Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Karanlık Rüya'nın blog yazılarından bir tanesini seslendireceğiz. Yeni yazmış olduğu bir yazı bu. Karanlık Rüya'nın yazılarını çok seviyorum. Okumaktan çok hoşlanıyorum ve bence diğer insanların da okuması gerek, böyle düşünüyorum. O yüzden bazı beğendiğim blog yazılarını seslendiriyorum. Daha önce başka bir blog yazısını da seslendirmiştim. Bugün de bunu seslendireceğim. Onun üzerine yazıyı okuduktan sonra kendi yorumlamalarımı da yapacağım. Okuyacak olduğumuz bu blog yazısının adı, başlığı Seni Sevenin Yanında Ol Safsatası. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar ama başlamadan önce lütfen beğeni butonuna tıklamayı ve değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Seni sevenin yanında ol safsatası. Bu cümle içeriği bakımından zayıf bir irade örneğidir. Çoğu erkek yokluktan bunu yapabilir. Belki zamanla sevebilirsiniz fakat erkeğin narsistlik yapılanması o kadını kullanmaya yönelecektir. Bu yazıyı okuyorsanız belki de bir erkek olarak başınıza gelmiştir. İlk başta çok sevildikleri halde terk edilmeye sıkça karşılaşan bir durumdur. Genellikle bu erkekler kadın seviyor diye karşılık vermezler. Kötü davranırlar ve sonunda terk edilirler. Üstüne bir de neden diye sorarlar. İlişkide kalan erkek bir süreden sonra istemese de bağlanır. Yani kimse yoksa o zaman takılayım düşüncesi hatalıdır. İlişki sonunda bağımlı olursunuz. Onca zaman hiçbir kadınla flört etmediğiniz için şiddetli bir ayrılık acısı yaşamanıza ve onu geç atlatmanıza neden olur. Diğer taraftan bunu gösteren sizseniz daha da kötüdür. Tipik bir beta stratejisi ve eşitlik safsatasıdır. Kadınların tehlikeli erkeklere arzu duyduğunu geçmişte anlatmıştık. Hatta erkekler aşırı sevgi gösterdikçe kadında anksiyete yaratabilir ve ilişkileri daha hızlı sona erer. Birçok kadın sadece beni bulabildiği için birlikte şeklinde düşünebilir. Asıl önemli olan sizin onun gözünde ne kadar değerli olduğunuzdur ve bunu sevgi göstererek karşılayamazsınız. Erkek de gerçekten çok sevebilir ve ilişki harika olabilir ancak genellikle yapılan hata bu sevginin karşılıksız olduğunun zannedilmesidir. Hiçbir sevgi karşılıksız değildir. Erkekler sevdikleri kadını koruma içgüdüsüyle kolay kolay vazgeçmez ve bağlanırlar. Kool-Aid etkisi diye bilinen yeni kadınlar gördüğünde artan arzu nedeniyle aldatmalar ortaya çıkabilir. Özellikle evde bulamadığı ilgiyi dışarıda aramaya ve heyecanı orada bulmaya çalışabilirler. Bu nedenle erkeklerde aldatma istatistikleri daha yüksektir. Fakat bu vazgeçerek yeni bir kadınla duygusal bağ kurma eylemi değildir. Durum biraz da avcılığa benzer. Kendilerinin çekici olduğunu kanıtlamaya çalışırlar. Kadınlar için ilişkiler iş anlaşması gibidir.
Erkekler sevgilerini karşılıksız olarak verebilirler. Ancak kadınlar bu sevgiyi genellikle sadece çocuklarına karşı hissederler. İlginç bir paradoks olarak çocuklarına karşılıksız verdiği sevgiyi ileride aşık olduğu erkekten karşılıksız beklerler. İlişki kadınlar için iş gibidir. Eğer siz ilişkinin gerektirdiği anlaşma koşullarını yerine getiremiyorsanız kadının isteği zamanla azalır. Bu bilinçsiz, bilinçli bir tercih değildir. Birçok erkek için anlamsız görünen tartışmaların sebebi budur. Örneğin üniversiteden mezun oldunuz ve iş arıyorsunuz. Ancak bulamıyorsunuz veya gelen her işi kabul etmiyorsunuz. Çünkü bir beklentiniz var. Kadınlar bunu şöyle algılayabilir. İş bulmak istemiyor çünkü beni istemiyor, beni sevmiyor ve evlenmek zorunda kalacağım. Bu düşünce zamanla şu şekle dönüşebilir. O bunu yapmış olmalı çünkü beni istemiyordu. O zaman ben de onu istememeliyim. Bu rasyonelleştirme sonunda doğru kişi mi sorusu ve ayrılma kararıyla sonuçlanabilir. Kadın kararını kolaylaştırmak için olayları büyütme eğilimindedir. Eğer hataya düşerseniz gün sonunda ayrılığı kolaylaştırmış olursunuz. Sonuç olarak sizin ne kadar sevdiğiniz önemli değildir. Asıl önemli olan sizin ona ne kadar çekici geldiğiniz ve kendinizi ne kadar arzulattığınızdır. Bu da pazarlıkla gerçekleşmez. İşte o zaman gidip kötü bir dönemde seni kimse benim kadar sevemez, sana aşığım demek yerine sen daha iyilerini hak ediyorsun, belki bir süre görüşmemeliyiz demek daha etkilidir ve sağlam bir etki bırakır. Çünkü kadın düşüncelerini rasyonelleştiremeden bir şekilde o adamdan vazgeçemez. Özel, özetle erkeğin sürprizler yapması, kendini sürekli geliştirmesi, kadının rahatsız olduğu konularda farklı yaklaşımlar denemesi ve kadının sevgisinin karşılıklı olduğunu fark etmesi önemlidir. Evet arkadaşlar, bu yazının sonuna geldik. Şimdi kendi yorumlarımı ekleyeceğim. Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucu babalarından birisi olan Benjamin Franklin'i biliyorsunuzdur. Onun meşhur bir sözü var. Bu yazı bana bunu hatırlattı. Fişe takılı ve mavi haplı bir beta oldukları günlerde erkeklerin kafalarında şartlanmış bir düşünce vardır. O düşünce de şudur. Ben bir kadını ne kadar seversem, ona ne kadar ilgi gösterirsem, ona ne kadar aşık olursam ve sevgimi, ilgimi ve aşkımı ne kadar açık bir şekilde gösterirsem ve aşkım için ne kadar mücadele edersem, o kadına çok o kadını çok sevdiğimi, ona çok aşık olduğumu ne kadar iyi bir şekilde ona kanıtlayabilirsem, o kadın beni daha çok sevecektir. İşte bu düşünce birçok erkeğin vanitis yani ruh ikizi kişilik bozukluğu hastalığına yakalanmasının asıl sebeplerinden birisidir. Feminen toplumlar erkeklere bu şekilde düşünmeye zorlarlar ve yönlendirirler. Erkeğin kendi cinsel stratejisi de kadını idealize etmeye yönelimli olduğundan erkek bu düşünceyi içselleştirir ve zamanla kafayı yemeye başlar. İşte Benjamin Franklin bunun tam tersi olduğunu söylemiştir. Kendisi de zaten zamanında oldukça ünlü bir oyuncu olarak bilinir. Bir kadını ne kadar çok seversen o seni o kadar çok sevecek değil. Bir kadın Bir kadını etkileyebilmek için ne kadar çok şey yaparsan o kadın seni o kadar çok sevecek değil. Tam tersi. Bir kadın seni etkileyebilmek için ne kadar çok şey yaparsa, bir kadın seninle birlikte olmak için ne kadar fedakarlık yaparsa, bir kadın sana ne kadar iyilik yaparsa, kısacası bir kadın sana ne kadar çok duygusal yatırım yaparsa o kadın seni o kadar sevecektir. Yani çekici, ayartıcı ve baştan çıkarıcı bir erkek olmanın sırrı popüler kültürün erkeklere öğrettiğinin tam tersidir. Yani popüler kültür bilerek, deliberately bir şekilde, Türkçesi anlamı aklıma gelmedi, erkekleri itici bir erkek yapmaya çalışmaktadır. Çünkü çekici ve baştan çıkarıcı erkek biraz da korkutucudur ve tehlikelidir ve kadın merkezli toplumlar kadınlar için her zaman en güvenli ortamları ve şartları ve koşulları yaratmaya çalışır. Bundan dolayı çekici ve baştan çıkarıcı bir erkek kadınlar için tehlikeli olduğundan kadınların bu durumla ilgili tehlikelerden yüzleşmemeleri adına o erkeklerin erkeklerin genelinin çekici, çekicilik ve baştan çıkarıcılıklarını ellerinden almayı çözüm olarak getirirler ve bunu uygularlar. İyi Çocuk ve Piç Erkek Spektrumu adlı yazıdan da yazıda da bundan bahsetmiştik. Rollo da bunu sıklıkla anlatır. İnsanlar kırmızı hapın iyi çocukları piç ve tehlikeli erkeklere dönüştüreceği konusunda endişelidirler ve bu şekilde kırmızı hapa eleştiri getirirler. Çünkü kırmızı hapı anlamayan insanlar dışarıdan baktıklarında sanki biz erkeklere piç erkek olmayı öğretiyormuşuz gibi bir şekilde algılarlar. Fakat asıl yapmak istediğimiz şey piç erkekte olup iyi çocukta olmayan, piç erkeği cinsel pazarda başarılı kılıp iyi çocukları başarısız kılan şeyleri analiz etmektir. Piç erkeğin bu kadar sevilmesinin sebebi ve iyi çocuğa kıyasla her zaman piç erkeğin seçilecek olmasının sebebi piç erkeğin tam olarak burada anlattığımız şeyi yapmasıdır. Yani bir kadının sevgisini, ilgisini, aşkını ve onayını kazanmak uğruna çaba ve fedakarlık göstermektense tam tersi olur. Kadınlar onunla birlikte olmak için çaba, ilgi ve fedakarlık gösterirler. Peki piç erkek bunu nasıl başarır? Çok basit. Kadınlarla birlikte olmayı ve onların onayını kazanmayı hayatının amacı haline getirmeyerek, doğasının gerektirdiğini yapıp avlanarak, tabak çevirerek ve ortada bunun için hiçbir sebep yokken tek bir kadına odaklanmayarak, yani feminen toplumların kendisine dikte ettirmeye çalıştığı şekilde efektif bir kadın olarak değil, doğasının gerektirdiği şekilde bir erkek gibi davranarak kadınların gözünde çekici olmayı başarır. Bu yazıyla ilgili katılmadığım tek bir nokta var. Yukarıda bir yerlerde erkekler sevgilerini karşılıksız olarak verebilirler ancak kadınlar bu sevgiyi genellikle sadece çocuklarına karşı hissederler demiş Karanlık Rüya. Bence erkekler de sevgilerini karşılıksız olarak veremezler. Yani sonuçta çirkin bir kadın gördüğümüzde, şişko bir kadın gördüğümüzde, bizi cinsel olarak yeterince çekici olmayan bir kadın gördüğümüzde o kadını önemsemiyoruz bile, o kadını görmüyoruz bile. Biz erkekler de karşılıklı olarak seviyoruz. Karşılıksız sevdiğimiz argümanı gerçek değil ve bunun erkekleri gereksizce yüceleştirmek için ortaya atılmış bir iddia olduğunu düşünüyorum. Fakat bizim Sevmek için beklediğimiz karşılıklar kadınlara kıyasla oldukça farklı tabii ki. Belki de bizim kadınlara kıyasla çok daha az karşılık beklediğimizi de tartışabiliriz ve bunu söyleyebiliriz. Ve belki de bizim beklediğimiz karşılıkların kadınların bizden beklediği karşılıklara kıyasla çok daha yüzeysel olduğunu da söyleyebiliriz. Tüm bunlara okeyim. Ama erkeğin karşılıksız sevmesi doğru değil. Bal gibi de karşılıklı seviyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki geri kalan her noktada karanlık rüyaya katılıyorum. Bence bu blog yazısından çıkarılması gereken bir ders varsa o da şu. Başarılı bir ilişkinin sırrı arkadaşlar sizin kadına ve ilişkiden çok kendinize yatırım yapmanızdır. Yüksek değerinizi korumanız ve arttırmanızdır. Sürekli bir artış ve yükseliş halinde olmalısınız arkadaşlar. iki üç yıllık bir ilişkide hala başladığınız konumdaysanız ve daha da kötüsü başladığınız konumdan daha da kötü bir yere düşmüşseniz o zaman kadının hipergamik beklentilerini karşılayamadığınız bir durumda bulursunuz kendinizi ve bu da ilişkiniz için felaket çanları çalıyor anlamına gelir. Kısacası arkadaşlar başarılı bir ilişkinin sırrı ilişkinizin gidişatını o kadar da çok önemsememenizden gelir. İlişkinizin sürmesi için bu kadar çabalamayın. Kafanızı ilişkinizin devam etmesine bu kadar takmayın. Birlikte olduğunuz kadını çok seviyor olabilirsiniz, ona çok değer veriyor olabilirsiniz, onunla bir gelecek düşünüyor olabilirsiniz. Hatta evlenmiş ve beraber çocuklarınız bile olmuş olabilir. Ama her zaman o kadınla birlikte olmadığınız alternatif bir geleceğin ihtimali vardır. Ve kendinizi her zaman bu duruma hazırlamanız gerekir. Ve en büyük korkularınız, beklediğiniz en kötü şeyler başınıza gelse bile bir şekilde hayattan mutlu olmanın, keyif almanın, en önemlisi kendinizi gerçekleştirmenin yolunu bulacağınıza dair içsel bir güvenceniz olmalı. Mesela ben şu an evliyim ve güzel bir geleceğimin olacağını biliyorum. Bu gelecek ya karımla olacak ya da belki de başka bir kadınla olacak. Belki de bir süre tek başıma kalacağım. Sonra başka bir kadınla olacak. Ya da belki de karımdan ayrıldıktan sonra manyak bir şey yapacağım. Porno yıldızı olacağım mesela. <laughs> Olabilir yani. <laughs> Ya da kendime bir tane aga bulacağım. Onun gibi onunla birlikte Andrew ve Tristan Tate kardeşler gibi webcam stüdyosu <laughs> falan açacağız. Milyoner olacağız yani. Yani ne demek istediğimi anlayabiliyor musunuz? Ne yapıp ne edip bir şekilde geleceğin benim için güzel ümitler, en önemlisi eğlenceli bir hayat getireceği konusunda içsel bir güvencem var. Bu sebeple şu an güzel, tatmin edici ve sevdiğim bir evliliğin içerisinde olsam bile bu evliliğin bitebilme ihtimaline karşı korku içerisinde değilim. Bu duruma dair endişeli değilim. Çünkü her durumda ne yapabileceğimi biliyorum. Ve şu an mutlu bir evliliğimin olmasının sebeplerinden bir tanesi de belki de bu. Özellikle ilişkinin kötüye gittiği zamanlarda, sorunların, problemlerin ortaya çıktığı zamanlarda paniğe kapılıp, korkuya kapılıp ve en önemlisi karım beni terk edecek korkusuna kapılıp birden ona bütün sevgimi, ilgimi ve aşkımı kanıtlamaya çalışacak şeyler yapmaktansa kasmıyorum, keyfime bakıyorum. Karım benim hoşuma gitmeyen, uygun bulmadığım davranışlar sergilediğinde şey diye düşünüyorum. Hmm, acaba kendisini nasıl affettirecek diye düşünüyorum. Hiçbir şekilde kavgaya ve tartışmalara girmiyorum. Ve en sonunda kendisini affettiren ve sevgisini, ilgisini ve aşkını kanıtlamaya çalışan taraf o oluyor, ben olmuyorum.
Karanlık Rüya'nın da dediği gibi, sonuç olarak sizin ne kadar sevdiğiniz önemli değildir. Asıl önemli olan sizin ona ne kadar çekici geldiğiniz ve kendinizi ne kadar arzulattığınızdır. Bu da pazarlıkla gerçekleşmez. Yani benim oraya gidip onu ne kadar sevdiğimi, ona ne kadar aşık olduğumu, onun için neleri yapmaya hazır olduğumu ona göstermek, bunun için çalışmak, çabalamak ve bunları yapmak aslında pazarlık yapmak oluyor. Yani ben onun düşen ilgisini gördüğümde ya da aramızdaki ilişkinin tehlikeli sularda yüzdüğünü gördüğümde bunun yaşanmaması için o kadınla bir pazarlık sürecine girmiş oluyorum ve bu şekilde ilişkimizdeki arzu dinamiklerini sabote etmiş oluyorum aslında. Ve bu kesinlikle yapmamanız gereken bir şey. Pazarlıkla ilişkinizi kurtaramazsınız. Önemli olan şey her zaman sizin ona ne kadar çekici geldiğiniz ve kendinizi ne kadar arzulattığınızdır. Ve böyle bir erkek olabilmenizin en önemli yolu da yeri geldiğinde sorunlar, tartışmalar çıktığında arkanızı dönüp çekip gidebilme omurgasını gösterebilecek seviyede olmanızdır. En kötü senaryoya, yani ilişkinizin bitme ihtimaline karşı hazırlıklı olmanız, istekleriniz, ihtiyaçlarınız ve prensiplerinizi bu ilişkiyi sürdürebilmek uğruna feda etmemenizdir. İşte o zaman gidip kötü bir dönemde seni kimse benim kadar sevemez, sana aşığım demek yerine sen daha iyilerini hak ediyorsun, belki bir süre görüşmemeliyiz demek daha etkilidir ve sağlam bir etki bırakır. Çünkü kadın düşüncelerini rasyonelleştiremeden bir şekilde o adamdan vazgeçemez. Ve bunun bir diğer sebebi de siz o kadına onunla ayrılmaya hazır olduğunuzu gösteriyorsunuz. O bu ayrılığa hazırlanma şansı bulamadan gösteriyorsunuz bunu hem de. İşte bu durum sizi daha da çekici yapıyor. Özetle erkeğin sürprizler yapması, kendini sürekli geliştirmesi, kadının rahatsız olduğu konularda farklı yaklaşımlar denemesi ve kadının sevgisinin karşılıklı olduğunu fark etmesi önemlidir arkadaşlar. Kadının sevgisi karşılıklıdır. Bunu unutmayın. Sizin sevginiz de karşılıklıdır. Kadının sevgisi de karşılıklıdır. Bu karşılıkların neler olduğunu anlamanız gerekiyor sağlıklı bir ilişkiyi sürdürebilmek için. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak podcast'imizin daha fazla insana ulaşmasında bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.